Seninle iftihar ediyorum evladım, tuttuğun yolda devam et.
Dur geliyorum dur.
Oo.
Dur dur dur. Neyse bu da dur. <laughs>
Ağzına seni. Çek çek çek. Alan mı? Şey mi ne lan? Sazan mı? Wow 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 wow.
Dur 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 dur. Oltaya götürecek.
Sazan mı? Yok lan somon somon koş koş. Oy oy oy. Lan minik.
Yavaş sakin. Yatır.
Ya açtı mı?
Ne? He he.
Heho. Balığa bak.
Balık değil. Teessüf ederim.
Somon. Oy oy maşallah. Oo.
Al göster ben.
Ay maşallah.
Ama
Oo. Ulan. Görüyor maşallah nasıl gelişmiş lan bu böyle. Ulan diyorum sazan mı sandım lan?
ben sazan zannettim. Ben de sazan zannettim.
Ha. Oğlum elimi elimi kesti başı.
<laughs> Ama
Neye düştü bu?
böcek de attıydım. Kaya böceği.
Yokça.
He, beyaz.
Hmm.
Bunu şu tarafa mı şey yapak biraz?
Ulan nasıl çekiyor şeyi kamış aşağı.
Ben gördüm.
Kıracak sandım.
Ben gördüm o tavırdan.
Maşallah maşallah.
Çok güzel. İyi yutmuş. Hem de içerisine.
Nasıl çıkaracak? <laughs> Ulan Melik. <laughs> Aa ben de görünüyorum.
<laughs>
Aa önde kalan şey. Ne var onda?
Turuncu bekleyiver bunda da. Baba baba. Aha battı.
Aa, aldı.
Küçük herhalde ha.
Küçük de güzel. Beyaz kurda vuruyor Hakan abi. Küçük bir tane beyaz kurt vardı, onu da attım. Batırdı da. Herhalde alamadı şu an. Güzel de çektiydi yani. He he. Gölgamışını aldı götürüyordu ya. Bak. Nasıl çekti ama?